Senden daha iyisini duyana kadar sessiz kal Yusuf Güney. İlyas Yalçıntaş. Buray.
Çok severim ikisini de.
Mustafa Ceceli.
Çok iyi müzisyen.
Sinan Akçıl.
İyi müzisyendir.
Mehmet Erdem. Koray Avcı.
Hepsi çok.
Oğuzhan Koç. Berkay. Tantaşçı. Soner Sarıkabadayı. Gökhan Türkmen. Edis. Murat Dalkılıç. Yalın. Rafet El Roman.
Yalın, Yalın.
Yalın'da mı duruyorsun?
Yalın'da duralım abi. Yalın. Yalın gerçekten tarzıyla olsun, karakteriyle, kişiliğiyle olsun ben çok sevdiğim, takdir ettiğim bir insandır.
Diğerlerinde durmadın.
Diğerlerinin hepsinde. Ya bu sonuçta hani bu bir oyun sonuçta.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani oyun ve bir yerde durman gerekiyor.
Aynen öyle.
Birini söylemen gerekiyor. Şimdi birini bir yerde durdum, söyledim. Saydığın isimlerin hepsi çok çok değerli isim yapmış insanlar ve ben gerçekten bizim bu rekabet savaşlarında ben çok kızarım, tamam mı? Bu rekabet diye bir şey yoktur aslında. Çünkü herkesin titreşimi çok farklıdır bu hayatta.